üç sıfır bir setiyle birlikte satın alma ve satış muhasebe kodlarında birden fazla muhasebe kodu girilmesi sağlanmıştır. Malzeme yönetimi, tanımlar altında malzemeler browser'ında F dokuz menüsünde bulunan bağlı kayıtlar altında muhasebe kodları içerisinde satın alma ve satış muhasebe kodlarına muhasebe kodu, açıklama, oranı ve dağıtım şablonu kodu eklenmiştir. Bununla birlikte genel muhasebe, tanımlar altında yer alan muhasebe bağlantı grupları ekranında türü, malzeme ve hizmet seçilen muhasebe bağlantı kodlarına da muhasebe kodu, açıklama, oranı ve dağıtım şablonu kodu eklenmiştir.